Çok sevgili basın emekçileri, kıymetli sivil toplum örgütü üyeleri ve tüm sağlık emekçisi dostlarım, KESK'e bağlı sendika temsilcileri, hepiniz hoş geldiniz. Haklar yasalardan önce gelir. Grevli TİS hakkı demokratik bir çalışma yaşamı için mücadelemiz sürüyor, sürecek. Sevgili kamu emekçileri, sevgili emekliler, sevgili işçiler, hepimizi yakından ilgilendiren kamu görevlileri toplu sözleşme görüşmeleri 1 Ağustos'ta başlıyor. Bugüne kadar 7 defa kurulan toplu sözleşme masasında kaybeden nedense hep biz olduk. Masada yetkili olarak bizleri temsil ettiklerini söyleyenler içinden çıkılmaz hale gelen sorunlarımızı çözmek yerine iktidara toz kondurmamayı, övgüler dizmeyi tercih ettiler. Hem maaşımızdan, ücretimizden kaynakta kesilen vergilerle, hem tükettiğimiz her üründe zenginlerle aynı oranda ödediğimiz KDV, ÖTV gibi dolaylı vergilerin gittikçe artırılması ile tüm yük bizlere yıkılıyor. Satın alma gücümüz her geçen gün eriyor. Maaşlarımız, ücretlerimiz buharlaşıyor. Buna rağmen ülkeyi yönetenler hala işçiyi, memuru, emekliyi, asgari ücretliyi enflasyona ezdirmedik nutukları atarak ortalarda geziniyorlar. Oysa yıllardır iktidarın siparişiyle açıklanan TÜİK'in sahte enflasyon rakamları ile değil, yaşadığımız gerçek enflasyonla, hayat pahalılığı ile ezildikçe eziliyoruz.
Şirketlere değil, emekçiye bütçe.
İnsanca yaşamaya yetecek ücret, güvenli iş, güvenceli gelecek için sesimizi sonuna kadar çıkarıyoruz. Toplu sözleşme taleplerimizi buradan duyurmak istiyorum. Evrensel, sendikal normlara uygun, grevli, gerçek bir toplu sözleşme istiyoruz. Anayasada açıkça ifade edildiği gibi kamu hizmetleri, kamu çalışanları eliyle yürütülmeli, farklı istihdam biçimleri ortadan kaldırılmalı, sağlık ve sosyal hizmet sunumunu gerçekleştiren tüm çalışanlar tek ve güvenceli bir istihdamda çalıştırılmalı.
Güvenceli gelecek, güvenceli iş.
Güvenceli gelecek, güvenceli iş. Güvenceli gelecek, güvenceli iş.
Performans, ek ödeme, taban, teşvik, ilave zam değil, tüm sağlık ve sosyal hizmet emekçilerine yoksulluk sınırı üzerinde emekliliğe yansıyan temel ücret istiyoruz. Son toplu sözleşmede ilave ek zam olarak verilen emekliliğe ve emeklilere yansıtılmayan ve emekliliği daha da hayal hale getiren uygulamaya son verilerek ilave ek zammın emekliliğe ve tüm kamu emeklilerine yansıtılmasını istiyoruz. Grevli toplu sözleşmeli özgür pazarlık hakkı içeren sendika yasası çıkarılmasını istiyoruz. Sağlık hizmetleri ağır ve tehlikeli işler kapsamındadır. Fiili hizmet süresi yıllık 90 gün üzerinden tam olarak tüm emekçilere ödenmesini istiyoruz. Ve geçmiş yılları da kapsamasını istiyoruz.
İş, ekmek, özgürlük. İş, ekmek, özgürlük. İş, ekmek, özgürlük.
Çalışma yaşamının demokratikleştirilmesinin ilk adımı olarak idarecilerin atanması yönteminden vazgeçilmesini istiyoruz. Liyakati uygun olanların aday olacağı ve yöneticilik yapacağı emekçilerin oylarıyla bir ya da iki yıllığına seçimle belirlenmesini istiyoruz. Nöbet, icap ve fazla çalışma ücretlerinin iki kat arttırılmasını talep ediyoruz. Sağlık alanında çalışan tüm emekçiler sağlık hizmetleri sınıfına alınmasını istiyoruz. Üniversite hastanelerinde çalışanlara tayin hakkı verilmesini istiyoruz. Sağlık emekçilerine yönelik şiddetin son bulması için şiddet üreten sağlık sisteminin değiştirilmesini istiyoruz. Alandaki örgütler ve tüm siyasi partiler ile ortak bir şekilde yeni sağlık sisteminin inşası için adım atılmasını istiyoruz. OECD ortalamasında kadrolu, güvenceli personel istihdam edilerek sözleşmeli tüm çalışanların 657 4A kapsamına geçmesini istiyoruz. Kamu sağlık hizmeti verilen ASM'lerde her türlü giderler devlet tarafından karşılanmasını istiyoruz. İş yerlerinde işçi sağlığı ve güvenliği tedbirlerine uyulmasını, emekçileri temsilen isteyen her sendika işçi sağlığı ve güvenlik kuruluna bir üye vermesini istiyoruz. Haklarında kesinleşmiş yargı kararı bulunmayan ihraç sağlık ve sosyal hizmet emekçileri derhal göreve başlatılmasını istiyoruz.
Parasız sağlık, insanca yaşam. Parasız sağlık, insanca yaşam. Parasız sağlık, insanca yaşam.